Merhaba, ben Liman Ayık Yaşam Derneği'nden Rabia. Liman Ayık Yaşam Kadınlar Şubesi'nde görev yapmaktayım. Bugün sizlere irademizin madde kullandığımız dönemlerde nasıl çalışmadığını anlatacağım. Biz madde kullandığımız dönemlerde hem biz hem çevremizdekiler irademizin bizim kontrolümüz altında olduğunu düşünüyordu. İnatla biz de kendi irademizi yönetebildiğimizi ve kontrol edebildiğimizi düşünüyorduk. Aslında şu bir gerçek ki irade alkol ve madde kullanımında asla çalışmaz. Madde ve alkol hayatımızdan çıktığı ilk dönemlerde artık yavaş yavaş irademiz bizim kontrolümüzde olur. Bazı zamanlar kullanımdayken maddeyi bırakıp irademizi kendimiz yönetebildiğimizi düşünüyorduk. Ve bu da bizim kendimize yaptığımız bir aldatmacaydı. Aslında irademiz çalışmıyordu. Fakat biz bunu yönetebildiğimizi düşünüyorduk. Ben zaten maddeyi bırakabiliyorum, 3 gün 5 gün içmeden yapabiliyorum deyip tekrardan madde kullanımına dönüş sağlıyorduk. Çünkü bu bize aşırı bir özgüven veriyordu. Ya da bu irade yalanı başladığında bize bu özgüven verdiği gibi bizim bırakmaya olan cesaretimizi de kaybettiriyordu. Çünkü bunu yapamadığımızda, başaramadığımızda, artık kullanımını durduramadığımızda iyileşmeye olan inancımızı kırıyordu. Kullanmadığımız dönemde ise irade kontrolünü tekrar elimize alıp yavaş ve emin adımlarla iyileşme yolculuğumuza devam ediyoruz.